Arkadaşlar Hacker ile karşılaştım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip edip duruyor. Kızıyorum, gitmiyor. Havada uçsam gidiyor. Hacker ile karşılaştım. Çok nasıl yapıyor? Onu kucağına alsam ne oluyor? Kucağına alsam ne oluyor? İstek atsam ne oluyor arkadaşlar? Takip ediyor. Işınlansam evime geliyor. Onun evine gidiyor. Benim evim. Evimi yok etmiş. Kış. Gitmiyor. Onun hesabına girsem. Peki. Hayır. Takip etmeyi bırak. Yardım. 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 Beni takip ediyor. Arkadaşıma ışınlansam sen ışınlanıyor musun peki? Aa, arkadaş oldu. Şimdi hackerlığın gidecek. Şimdi bir arkadaşıma ışınlanıp onu davet edeceğim. Bakalım olacak mı? Hı. Evet. Şimdi ne oluyor? Onu davet etsem. Davet ediyorum şu an arkadaşlar. Geliyor mu bilmiyorum. Hı. Bakalım. Gelmiyor şu an. Onu ziyaret etsem ne olur şu an? Bu arkadaş çevrim içi değil mi? Artık beni takip etmiyor arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone olmayı yapmayı yapma. Tatlış. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutma.